Sen benim gerçek oğlum Ömer'i öldürdün, yerine geçtin. Sonra da zavallı anneciğini bakım evine kapadın genç yaşta. Şimdi yekten direkt söyle bakayım bana. Senin amacın ne?
Ömer fazla iyi bir çocuktu. Dürüst. Zaten bu kadar güçsüz olmasının sebebi de buydu. Kusur işte, arıza. Ömer doğduğundan beri hastaydı. Annemi de o hasta etti zaten. Sırf bu yüzden evin bütün ağır, zor işleri bana kaldı. O okusun diye ben çalıştım. Ben de çocuktum. Mecbur hemen büyüdüm. Sonra annem kayıp babanın sen olduğunu söyledi. İşte o zaman Ömer'den tek bir şey istedim. Hayatım boyunca tek bir şey. Karşına dikilip hakkı olanı almasını, kalıbının adamı gibi davranmasını. Ama yapmadı. Yapmalıydı çünkü benim de hakkım var. Hmm. Ömer öldükten sonra düşünmeye başladım. Belki de hep aklımdaydı. Şimdi tam emin değilim. Beyin böyle oyunlar oynuyor insana ara sıra. Bilinç dışı. Dedim ki hala hakkım olanı gayet alabilirim. Neden olmasın? İşte o zaman Ömer'in o işe yaramaz kimliğini aldım ve buraya geldim. Dedim sana. Tesadüf diye bir şey yok. Sonra seni tanımaya başladım. İyice tanıdım. Yalan sevginin içinde, evinde, ofisinde küçücük bir oda. Beni tatmin etmedi. Dedim ki, neden her şey benim olmasın? Bence olsun. Olacak da.
Ben buradan çıkacağım. Sen burada kalacaksın. Biliyorsun değil mi bunu?
İzin vermeyeceğim. Asla ve kata. Duydun mu beni? Ben bir günde Yekta Tilmen olmadım. Göreceksin. Acıyla tecrübe edeceksin. İzin vermeyeceğim. Asla! Ne oluyor yine beyler? Alo!